Değmeyen yeri almadığını da gösterelim. Kazıyorum. Kalıyor. Herkese merhaba. D N C Endüstriyel Kimya'nın Dncolex M N R Endüstriyel Kaleterasit Mineral ve Hazır Sıva Sökücü ürününü deneyeceğiz. Duvarımızda mineral sıva, kaleterasit sıva, hazır sıva varsa bunları sökmek için Dncolex M N R ürünümüzü tavsiye ediyoruz. Şimdi ben kısa bir yerde bir uygulama yapacağım size göstermek için. Şimdi ürünümüzü püskürtme de yapabiliriz. Ruloyla da sürebiliriz. Ee, şu an ekipmanımız olmadığı için burada, ustalarımız olmadığı için e, burada şöyle bir kısa bir uygulama yapacağım. Sizlere göstermek için. Bir spatula yardımıyla böyle bir on beş saniye, yirmi saniye beklemesek de olur. Beklersek daha çok işleyecek içeriye çünkü. Beklemeden de ürün söküyor gördüğünüz gibi. Bir on saniye daha bekleyelim. Kazımaya başlıyorum. Şöyle. Sıvaya kadar aldığını görüyorsunuz. Değmeyen yeri almadığını da gösterelim. Kazıyorum. Kalıyor. Gördüğünüz gibi sıvaya kadar indirmişler ürün. Tabi malzemeniz hazır olursa, ekipmanınız daha iyi olursa daha kolay bir şekilde, daha güzel bir şekilde yapabiliriz. Şöyle tekrar gösterelim. Böyle ustalarımız iskeleyi kurdular. bin beş yüz metrekare bir alanda söküp montalama yapacaklar. Kolaylıklar diliyorum herkese.